Evet, biz de yayınımızın bu bölümünde yeri gelmişken Eurofighter başlığını hem de İngiltere Başbakanı'nın bu ziyaretini konuşacağız. Bu başlıkları derinlemesine inceleyeceğiz. Kıymetli bir stüdyo konuğumuz var. Uluslararası Terör ve Güvenlik Uzmanı Sayın Bülent Atasever bizlerle birlikte. Sayın Atasever, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Anda Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Önemli bir başlık. Sık sık da konuşuyoruz aslında bu Eurofighter meselesini.
Doğru.
Şimdi müzakerelerde de son dönemde tabii ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın diplomasi trafiği çok yoğun devam etmekte. Geride bıraktığımız hafta içerisinde Körfez turuna çıktı. İşte Kuveyt, Katar, Umman dedik. Katar ve Umman'da özellikle Eurofighter başlığı da e, ön plandaydı baktığımız zaman. Ve e, Cumhurbaşkanı son olarak ne demişti? Olumlu seyrediyor dedi. Süratle sonuçlanmasını diliyoruz. E, hava kuvvetlerimizi daha da e, güçlendirecek dedi. E, ve e, sonuç itibariyle gelinen noktada İngiltere Başbakanı bugün Türkiye'ye geliyor. Cumhurbaşkanı ile bir görüşme gerçekleştirecek ve kuşkusuz en önemli başlıklardan biri de bu olacak diye düşünüyoruz. Neden önemli Eurofighter? Neden biz bu kadar çok konuşuyoruz?
Şöyle Anda Hanım, şimdi öncelikli olarak biliyorsunuz Türkiye'nin e, yükselen gücünden zaten e, çok uzun zamandır bahsediyoruz. Giderek o bölgesel e, güçten yavaş yavaş küresel güce doğru tırmanışını da defaatle sizlerle konuştuk. Şimdi işte bu tam olarak bu çerçevede rekabetin de arttığı bir dönemi görüyoruz. Giderek gerilimin yükseldiği bir dünya görüyoruz. Özellikle bölgemizde Rusya, Ukrayna başta olmak üzere biliyorsunuz Gazze meselesi, Suriye meselesi, Kıbrıs meselesi, çok sayıda krizin aslında potansiyel ya da ilerideki gelecek dönem krizlerin olabileceği bir süreç bu. Ve bu, bu noktada da Türkiye her zaman caydırıcılığını ön planda tutan bir ülke bildiğiniz gibi. Saldırganlığı değil ancak caydırıcılığıyla e, bilinen bir ülke. İşte bu kapsamda da Eurofighter'ın alımı bizim çok daha hava kuvvetlerimizin güçlendirilmesi yönünde son derece önemli bir adım olarak görüyorum. Ve e, Eurofighter meselesi yine benzer biçimde bizim bir güç çarpanı olarak etkileyecek bir konu.
Bu arada e, Kaan Milli Muharip Uçakları Türk Silahlı Kuvvetleri'ne değil mi teslim edilene kadar geçen sürede ihtiyacı karşılayacak Eurofighter.
Tabii, tabii, tabii. Çok iyi bir noktaya değindiniz. Ee, işte bu noktada da şu anda tam o aradaki süreci doldurmak için.
Evet.
Çünkü tekrar edeceğim, gerilimlerin çok arttığı bir dönem ve her türlü o duruma karşı da hazırlıklı olması gereken bir dönem. Ve şu da unutulmaması gerekiyor. Kaanların da hem sayısının arttırılması gerekiyor hem filo çerçevesinde teslimleri gerekiyor. Bu kapsamda çalışmalar son hızla devam ediyor. Ancak şunu da söylemek lazım Anda Hanım. İşte Eurofighter'lar da bu noktada bizim e, yalnızca Kaan meselesi değil başka noktalarda da açımızı kapatabilecek bir uçak olarak e, söyleyebiliriz. Çünkü aslında çok amaçlı, çok maksatlı olan bir uçak. E, biraz özelliklerinden bahsedecek olursak da isterseniz şöyle aktarabilirim.
Evet.
Aslında bizim sistemlerimizle uyumlu bir uçak bildiğiniz gibi. E, ve NATO bu uçaklar hem F otuz beş hem Eurofighter NATO kapsamında olduğu için Katar'da da defaatle bizim Türk e, Pilotlarımız da bunlarla beraber uçtukları için zaten bu sistemlere yabancı değiller.
Değiller.
Bu önemli olan bir mesele. Yani çabuk bir adaptasyon konusu masada. Ayrıca bu uçaklar aslında F otuz beşte genelde bana sorulan soru şu: F otuz beşte farkları nelerdir? Birbirlerini tamamlayan uçaklardır. Eurofighter biraz daha aerodinamik olarak daha çevik, daha seri bir uçak. Ki burnunda görmekte olduğunuz iki tane kanat var. Bunlar aslında bu e, şey kanat dediğimiz, evet evet kanat yapısının farklı olduğunu görüyoruz.
Şu değil mi Bülent Bey?
Delta kanatlı ve o uçtaki ufak kanatlarda e, kanat delta olarak geçen bir sistem ve bu manevra kabiliyeti anlamında uçağın gücünü çok fazla yükseltiyor. Yakın dövüş uçağı olarak bakabiliriz buna ve özellikle it dalaşı denilen hava muharebesinde son derece etkili. Arkadaki işte F otuz beş gibi daha veyahut da Kaan gibi daha eko, e, elektronik sistemleri kullanan uçakların önünde bir e, ön alıcı olarak görülebilir. Erken müdahale uçağı olarak görülebilir. Biz bu çerçevede bildiğiniz gibi bu Eurofighter Typhoon Tranche dörtlerle alakalı konuşuyoruz şu an itibariyle.
Aha.
Bunların arasındaki farklar da konuşuluyor. üç, dört, beş biliyorsunuz bu üç tane modeli var. Burada da aslında mesele biraz A E S A radarlarıyla ilgili. Yani yine o noktada da Türkiye'nin özellikle Türk Milli Savunma Sanayisi'nin ürettiği silahların ve elektronik teçhizatın bu uçaklara çabucak monte edilebilmesi. İşte bu yüzden de Türkiye bu aradaki açığı çok doğru bir tercihle yine kapatıyor.
Çok doğru ve daha rahat bir şekilde kapatacak.
Kesinlikle.
Şimdi az önce size bahsettim. Çift motoru var bu uçağın.
Doğru.
Ee, vurucu gücü çok etkili, yani hava, kara ve deniz hedeflerine karşı etkili olduğu söyleniyor. Ee, gelişmiş hedef tespit ve izleme yeteneği var. Kabiliyetleri yine baktığımızda yüksek irtifa ve düşük hızda dahi üstün manevra imkanı sunuyor. Ee, evet, şu anda da yine o bilgiler de geliyor e, sevgili seyirciler.
Şunu da isterseniz Handan Hanım ekleyelim.
Evet, e, yani radar görünürlüğü düşük malzeme, yani oldukça gelişmiş bir uçaktan bahsediyoruz değil mi?
Kesinlikle dört buçukuncu, dört buçuk nesil.
Yani bu şunun için söylüyorum bunu. Eurofighter Türk hava savunmasına hani ne katacak deniyor ya, aslında buradan bunun cevabını vermiş oluyor.
Tabii yani özellikle caydırıcılık noktası üzerinde konuşmak lazım. Ki biz bu silahları hem üretirken hem alırken dünya basınında kimlerden ses geldiğine de dikkat etmek lazım Handan Hanım. Oradan ne kadar doğru bir tercih yapıldığı da görülebilir.
Evet.
Biraz motor meselesi konuşuldu. E J iki yüz motorları kullanıyorlar. Çift motor sizin de bahsettiğiniz gibi. İşte bu noktada da yine Türkiye'nin F otuz beşte olduğu gibi burada da bir teknoloji transferi. Belki önümüzdeki dönem buraya ki İngiltere Hava Kuvvetleri'yle bunlar da görüşülecek diye biliyorum. Burada belirli tesislerin açılması, bakım, tamir, onarım belki önümüzdeki dönemde bir üretim noktasında, yani yine bir Ar Ge konusunda da bize bir kazanç sağladığını görüyoruz bu noktada. Hı hı. Ki şunu da hatırlatmak lazım. Aslında hemen hemen bunlar F otuz beş programıyla beraber başlamış olan uçaklar. Yıl olarak söyleyeceğim. İşte burada da F otuz beşin e, biz F otuz beş tarafını tercih ettik. Eurofighter tarafında da olabilirdik. Yani bundan sonraki süreçte yine geliştirmeye de Türkiye devam edebilir. Özellikle ama A E S A radarının, yani bu çok son derece işi değiştiren, oyun değiştiren bir şey. Bizim kendi radarlarımızı üretiyor olmamız ve bu uçaklara monte ediyor olmamız da belki dört buçukuncu nesil olarak daha üst segmentlere işi taşıyabileceğimiz yönünde de bize bir umut veriyor Handan.
Evet.
Ee, az önce çok önemli bir şey dediniz. Hani e, sesi yükselenler, böyle hani olumsuz karşılayanlar. Kimler rahatsız Sayın Atasever? E, Türkiye'nin Eurofighter almasından?
Yani şöyle biraz, tabii özellikle Yunanistan'dan çok fazla ses geldiğini biliyoruz. Yani orada da emin olun gece gündüz takip de ediyorum ben, zaman zaman merak ediyorum ne konuşuyorlar.
Evet, evet.
Gece gündüz emin olun Türk savunma sanayi işte nasıl engelleyecekleri, bildiğiniz gibi bir Avrupa Birliği'nde çok büyük bir silah programı başlatılıyor. Buna nasıl engel olabilecekleri, Eurofighter'a nasıl engel olabilecekleri ya da olamadıkları. Yani işte tamamen konuşulan konular bunlar ve bir diğer konuşulan ülke İsrail. Yani bunu da söylemek lazım.
Yani şaşırmadığımız ülkeler listesi.
Tabii hiç şaşır, hiç şaşırmadığımız ülkeler bunlar. Ve biliyorsunuz Kıbrıs'ta yükselen bir tansiyon var. Doğu Akdeniz'de bir mutlaka önümüzdeki dönemde bir kapışma ya siyasi boyutta ya askeri boyutta olacağını artık kaçınılmaz olarak görüyoruz. Bu çerçevede Türkiye işte caydırıcılığını arttırıyor. Ee, özellikle bu uçakların önemi şurada. Dediğim gibi it dalaşında çok iyiler. Yani hava savaşlarında çok iyiler. Arkadan da bunu destekleyecek teknolojisi varsa eğer neredeyse yenilmez hale geliyorsunuz. Ve öyle görünüyor ki Türkiye tekrar bölgesinde hava üstünlüğünü ele geçiriyor bu uçaklarla beraber.
Evet, çok iyi. Ee, şimdi Eurofighter savaş uçağı tedariki ve bugün e, gerçekleşecek görüşme İngiltere Başbakanı ile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan arasında. Bu görüşmeden ne bekliyoruz? Yani e, iki ülke ilişkilerini daha ileri seviyeye taşır mı, ne dersiniz?
Ya Handan Hanım, yani şöyle, öncelikli olarak Türkiye artık tercih edilen bir müttefik değil, mecbur olunan bir müttefik. Bunu görmek lazım.
Özellikle Avrupa bunu iyice anladı değil mi son dönemde?
Tabii tabii. Yani tabii anladılar. Amerika Birleşik Devletleri, işte Trump'ın yaptığı açıklamalar var. Hem Sayın Cumhurbaşkanımıza hem Türkiye'ye, Türk ordusuna yönelik. Avrupa Birliği bir anda o Rus gerçekliğiyle baş başa kaldı. Yani çok uzun yıllar bildiğiniz gibi savunmasını, sırtını Amerika Birleşik Devletleri'ne dayanmıştı. Ve Trump gibi bir başkan geliyor. İşte yirmi bin adamını çekmekten bahsediyor ee, ve silah istiyorsanız parasını verir alırsınız gibi bir yaklaşım dayatıyor Avrupa Birliği'ne. Birdenbire Avrupa Birliği o e, gerçekle yüz yüze geldi.
Evet.
Yani işte bu çerçevede de kime mecbur olduğu konusunda hem Doğu hem Batı bu arada. Yani Doğu'yu da söylemek lazım. Rusya'yı Çin'i de eklemek lazım buna. Türkiye güvenilir bir müttefik olarak ve denge unsuru olarak bunu gözden kaçırmayalım.
Ya tüm gözler bir anda Türkiye'ye çevrilmiş oldu.
Kesinlikle öyle. Yani çünkü şunu da söylemek istiyorum Handan Hanım, bütün yayında da belirtiyorum. Yani bir yandan aslında NATO üyesiyiz belki ama Karadeniz'de de kontrolü elimizde tutarak Rusya için de bir güvenlik alanı oluşturuyoruz.
Doğru.
Bunun da unutulmaması lazım. İşte bu kapsamda bakıldığı zaman da bütün bu taraflar artık Türkiye'yi tercih meselesi değil, mecbur kalmış vaziyetteler, zorunluluk.
Zorunluluk.
Yani işte bu anlamda da Türkiye'nin çok iyi bir fırsatlar ve riskler dönemine, ki fırsatların daha ağır bastığını düşünüyorum ben. Bunu da son derece yerinde kullandığımızı görüyoruz. Çünkü şunu hatırlatmak lazım Handan Hanım, maalesef müttefiklerimiz dediğimiz bir takım ülkelerin bir zaman özellikle terörle mücadele kapsamında bize ne gibi ambargo uydukları, ne gibi yaptırımlar yaptıkları. Tabii hani bunu da bir yandan çok enteresandır. Şunu da söylemek lazım. Kötü komşu da insanı mal sahibi yapıyor. Buyurun, gelmiş olduğumuz noktada kendi uçaklarımız gelişene kadar bu uçakları alıp bunları da geliştirmeyi konuşmaya başladık artık.
Doğru.
İşte bu çerçevede Türkiye'nin gelmiş olduğu nokta ortadadır. Artık yavaş yavaş Kutuplaşan dünyada ayrı ve önemli stratejik bir, güvenilir bir kutup olarak bir tarafta Türkiye yıldızının belirmeye başladığını söyleyebiliriz.
Şimdi biz İngiltere diyoruz ama bu Eurofighter meselesiyle ilgili e, hani İngiltere, Almanya, İtalya, İspanya e, ortaklığı söz konusu değil mi?
Ortaklığı, doğru. Konsorsiyum. Evet.
E, dolayısıyla bu Eurofighter alımı, Türkiye'nin Eurofighter alımı sadece İngiltere değil, bu ülkeleri de ilgilendiriyor mu? Hani,
Tabii Anda Hanım şöyle, yalnız yine de işte iki gün sonra hemen iki gün sonra hemen Merz'in gelecek olması zaten bize bir e, şey, bunu gösteriyor.
hani onların bakış açısını merak ediyorum o açıdan. Bunu gösteriyor.
Yani burada daha ağırlıklı olarak İngiltere ve şey e, Almanya'nın üretici anlamında yüzde otuz üç ortaklıkları var. İtalya'nın var ve İspanya'nın var. Ben İtalya ve İspanya konusunda da Sayın Cumhurbaşkanımızın girişimleri sonucunda çok bir sıkıntı olduğunu işin doğrusu düşünmüyorum.
Almanya nasıl bakıyor?
Almanya'da işte iki gün sonra geliyorsa eğer Anda Hanım, orada da bir problem çıkacağını çok düşünmüyorum. Çünkü çoktan...
Ve bu başlıkta yine konuşulacak o zaman bugünkü gibi.
Tabii tabii kesinlikle yine benzer biçimde Eurofighter başlığı konuşulacaktır. Bu noktada da ilk etapta İngiltere'den bir yirmi tane uçağın geleceği ve üretim bandında yirmi uçağın daha olduğu. Yine Körfez ülkeleri konuşuldu biliyorsunuz. İngiltere'den gelecek olanlar bu arada bu Trench dörtler model olarak.
Hı hı.
Ee, Katar'dan alınacak olan on iki adet var galiba şey fazlası, envanter fazlası olan.
Evet.
Onlar da bir yıllık uçaklar, yeni yani onlar da, bunu da söyleyelim. Onların da e, ya onlar onlar maalesef işte tabii algı operasyonu yaratmaya yönelik bir iş.
İkinci el deniyor ama o biraz daha algı yaratmak adına mı acaba?
E, uçakların ikinci eli olmaz. Bunu da söyleyelim. Bu uçakları nasıl tekrar e, modernize ettiğiniz meselesi var bildiğiniz gibi. Ve şunu da söylemek lazım. Aslında İngiltere'den çok da konuşmuyoruz ama çok önemli, çok büyük kargo uçakları da alıyoruz biz on iki adet. Ve bunlarla alakalı olarak da yine bunların bakım onarım tesisleri de Türkiye'ye geliyor. Ve bizim pilotlarımız da dediğim gibi bu uçaklara yabancı değiller zaten NATO misyonları kapsamında. Çok çabuk bir entegrasyon da olacak. O çerçevede E, iddiayla söylüyorum ve aslında hakikatte söylüyorum, Türkiye tekrar bölgesinde hava üstünlüğünü eline almış olacak. Bu konuşuluyor olduğu gibi.
Evet, Eurofighter çok önemli bir başlık ama Gazze'de konuşulacak. Hazır İngiltere gelmişken Cumhurbaşkanı Erdoğan bu konuyu es geçmez diye de düşünüyoruz.
Tabii.
Bununla ilgili de birkaç yorumunuzu alalım, kapatalım.
Şöyle, tabii Anda Hanım, yani hemen şöyle söyleyeyim. Öncelikli olarak Gazze meselesini hiçbir zaman tabii ki unutmuyoruz. Sürekli dillendiriyoruz. Bu noktada da bir biliyorsunuz orada bir güvenlik barış gücü yerleştirilecek ki Netanyahu denilen savaş suçlusundan buna karşı hemen şey geldi. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen haberler şu yönde: aslında Trump ve e, özellikle İngiltere gibi önemli müttefikler de Türkiye'nin bölgede bulunması gerektiğini. Çünkü artık onlar da İsrail'e güvenemeye başladılar. İsrail yükü giderek destekleyen ülkelerin bile üstünde son derece ağırlık yapmaya başladı. Gereksiz bir ağırlık olmaya başladı. Bu kapsamda artık durdurulmak için yine hangi ülkeye güveniyorlar? Türkiye. Bunlar mutlaka konuşulacak. Türkiye'nin bölgede olması, Mehmetçiğin tekrar bölgede olması. Tabii şunu e, belirtmekte fayda var. Mutlaka asker olarak değil, gözlemci olarak bulunabilir. Evet.
İnsani yardım olarak bulunabilir. Ancak bölgede Türk postalının olması demek, bölgeye tekrar barış gelecek olması demek Handan Hanım. Bunu söylemek lazım.
Evet, inşallah diyelim. Bugün önemli bir ziyaret söz konusu, önemli başlıklar masada olacak. Siz de bu ziyaret öncesi değerlendirmeler yaptınız bizler için. Uluslararası Terör ve Güvenlik Uzmanı Bülent Atasever bizlerle birlikteydi. Efendim çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.